Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile yaz gününde kabak yemeğini, zeytinyağlı kabak yemeğini en güzel, en lezzetli şekilde nasıl yaparız onu yapacağız. İnanın bana bu şekilde pişirdiğiniz takdirde bir daha başka şekilde pişirip yemeyeceksiniz kabağı. Buyurun, lafı fazla uzatmayalım. Bu güzel yemeğimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Zeytinyağlı kabak yemeğimiz için gerekli olan malzemeler arkadaşlar. Yarım çay bardağı hakiki zeytinyağı kullanacağım. altı tane küçük, fazla büyük değil benimkiler, taze kabağım var. üç tane kabukları soyulmuş domates, bir baş soğanım, dört diş sarımsağım var. üç dal e, nanem var, taze kısımlarını ben temizledim, ayıkladım. Yeteri kadar tuzum, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da karabiberim var. Bütün malzemelerim bu kadar. Buyurun bu lezzetli güzel yemeğimizin tarifine geçelim. Evet, ilk olarak soğanımı incecik kıyacağım ve yemeğimi yapmaya başlayacağım. Evet, tenceremin altını açtım. Zeytinyağımı ekledim. Soğanlarımı ekliyorum. Ve yavaştan tencerem ısınırken ben kabaklarımı doğramaya başlayacağım. Evet, tenceremde soğanlarım hafif rengini alırken ben kabaklarımı şu şekilde sadece sıyıracağım. Soymadan e, yıkadığım kabaklarımı bu şekilde hazır hale getireceğim. Şayet böyle elinizde bir aparatınız yoktursa arkadaşlar, böyle ağzı tırtırlı bir bıçağı alıp bakın bu şekilde sıyırarak da aynı şekilde yapabilirsiniz. Sadece dış kabuğunu bu şekilde sıyırıyoruz, daha lezzetli olsun diye kabak yemeğimiz. Gördüğünüz gibi aynı sonucu elde ediyoruz. O birazcık sadece derin yapıyor. Bu daha yüzeysel yapıyor ama sonuçta ikisinin de yapması gereken görev bu elimizdeki aletlerimizin. Evet, kabaklarımı e, güzelce yıkadım tekrardan. Sıyırdığım kabaklarımı şimdi istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz ama orijinali bu şekilde doğranır. Biz bu şekilde doğrayıp yapıyoruz hep arkadaşlar. Bu şekilde kabaklarımın hepsini doğrayacağım ve sararan soğanıma ekleyeceğim.
Evet, soğanlarım hafif rengini bıraktı. Bu şekilde doğradığım kabaklarımı ekliyorum. Ve şimdi birazcık tuzunu ekliyorum. Tamamen kabaklarımı sararmaya bırakacağım arkadaşlar. Size tavsiyem, kabağınız sararırken asla kaşık vurmayın. Çok daha iyi sonuç alacaksınız. Şimdi benim bunu arada karıştırmam gerekecek biliyorsunuz. Kapağını kapatacağım ve arada gelip bu şekilde kabaklarımı sirkeleyerek, karıştırarak sarartacağım. Kabak biliyorsunuz çok hassas bir sebze. Gelip onu ikide bir karıştırırsak ezilme yapar ve güzel görünümü olmaz, bütünlüğünü kaybeder. O yüzden kaşık vurmadan tencereyi sallayarak kabaklarımızı güzelce mum gibi sarartacağız. Şimdi kabaklarım sararırken ben bu arada kabuklarını soyduğum domatesimi doğrayacağım incecik. Onları da hazır hale getireceğim. Fark ettiyseniz asla salça kullanmıyorum. Çünkü kabağın o kendi hoş lezzetini salçanın öldürmesini istemiyorum. Sadece domates ile lezzetlendireceğim. Domates ve pul biber baharatları ile. Ama siz, e, birazcık eklemek isterseniz damak zevkinize göre bir tatlı kaşığı da salça ekleyebilirsiniz. Bence böyle kabakların o güzel lezzetini, güzel tadını hiç kaybetmemiş oluyoruz. Bu şekilde çok daha lezzetli bir yemeğimiz oluyor. Evet, bu şekilde kabaklarım gördüğünüz gibi yavaş yavaş kendini bıraktı. Şöyle bir bez tutun, size tavsiyem arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde sallayarak sirkeleyin. Her tarafı çok güzel şekilde renk alacak ve sararacak. Şimdi benimki tamamen sarardı. Birkaç defa ben sirkeledim bu şekilde. Domatesini ekliyorum. Doğrayıp hazırlamıştım biliyorsunuz. Ve nanesini, sarımsağını ekleyeceğim. Pardon, malzemelerim biraz uzakta kalmış. Sarımsaklarımı hiç doğramadan ekliyorum arkadaşlar. Nanesini bu şekilde ekliyorum. Şimdi kalan baharatlarını ekleyeceğim ve karıştırmadan yemeğim özleşene kadar yemeğimi pişireceğim.
Kimyon atmadıysanız kabak yemeğine bir defa olsun atmanızı tavsiye ediyorum. Göreceksiniz ne kadar lezzetli olacak, ne kadar güzel bir aroma bırakacak. Birazcık daha tuz ekliyorum. Ve sadece çeyrek çay bardağı su ekleyeceğim. Sadece yani iki üç yemek kaşığı su ekleyeceğim. O şekilde yemeğimi kapatacağım, özleşmeye bırakacağım. Evet, sadece bu kadar suyum. Kabak kendi suyunu bırakacağı için hiç koymasanız dahi olur ama ben sadece çeyrek bardağa yakın ekledim. Kısık ateşe aldım. Kısık ateşte yemeğim güzel özleşene kadar pişireceğim. Gördüğünüz gibi yemeğim mükemmel bir şekilde pişti ve asla karıştırmadım arkadaşlar. Ta ki şimdi bölmesine gelene kadar yemeğim mükemmel bir şekilde özleşti. Bu şekilde tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi domatesin suyu tam geldi. Size tavsiyem kimyonunu, sarımsağını, nanesini ihmal etmeden pişirin. Zeytinyağlı kabak yemeği yapıyorsanız göreceksiniz ne kadar lezzetli bir, e, kabak yemeğiniz olacak. Umarım sizler de bu güzel zeytinyağlı kabak yemeğimi evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.